Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizleri daha da çok çalışmaya ve daha da fazla videolar atmaya götürüyor. Bugünkü videomuzda yine de muhteşem oyuncumuz Kuş Uçuşu dizisinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol ve eşi güzeller güzeli Mihre Çelikkol'dan yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Güzel çiftimizin yeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Muhteşem oyuncumuz tatili bir arada çok güzel keyif geçiriyorlar arkadaşlar. Güzel çiftimizin güzel görüntülerini görmek istiyorsanız Magazin Dünyası kanalımı izlemeyi unutmayın. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. İyi seyirler.